Çorbacı dükkanı açmak. Evet abi, çorbacı dükkanı açmak mükemmel bir iş kolu bence. Çorbalı fiyatları aslında günümüzde malum fiyatları. Paça çorbaları 20-25 liraya, 30 liraya kadar çıkabiliyor. Ezogelin desen 5 lira, 7 liradan 10 liradan aşağı yok. İstanbul'da 7 liradan aşağı görmedim ben şahsen. Fiyatı da güzel. Kar oranı çok yüksek. Çorbacılık çok güzel bir meslek ve herkese de tavsiye ederim. Tabii bunun artıları, dezavantajları da var. Onlara da geleceğim. Fazla çeşide de gerek yok. Çorbacı dükkanında 5 çeşit, 7 çeşit, 10 çeşit çorba bulundurdunuz. Yanına ekstradan pilav ve kavurma yapmanız kafidir. Pilav ve kavurma ciddi anlamda ek gelirdir çorbacılar için. Bir de geceleyin açık tutulan çorbacılar özellikle akşamcılar sayesinde çok fazla işler. Hatta mümkünse açık tutulabiliyorsa yerine göre sabaha kadar 24 saat kapanmayan bir çorbacı çok ciddi paralar kazandırabilir. Tabii bunun dezavantajları hiç mi yok çorbacılığın dezavantajı? Olmaz olur mu arkadaşım? Sabah bir kere çok erken saatte açman gerekiyor. Belki de sabah 5'te hazır olacaksın. Bu bir dezavantajdır. 2. Gecenin geç saatlerine kadar durman gerekecektir. Çünkü geceleyin geceye doğru çorba satışı çok hızlanır. Yorucu bir tempo, yorucu bir mesai saati isteyen bir iş. Çalışmadan para yok aslanım. Zorluk çekeceğim tabii. İşlerinizi adam gibi araştırın, soruşturun, ona göre para yatırın, ona göre işletmeye girin. Sorumluluk kabul etmem kardeşim. Bana güvenip dükkan açma. Ha açtın, çuvalla para kazandın inşallah. O zaman beni gör diyor muyum ben sana ya? Araştır kardeşim, araştır. Adam gibi araştır. Ben araştırıyorum, anlatıyorum sana, sen de araştır. Onun için bana güvenip dükkan açmayın. Bu video da burada biter arkadaşlar. Ben Emrullah Biltaş. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.